Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizqan vasi'a ve şifaen min kulli da'in ve sakam. Bizleri bir cumaya daha eriştiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Nevzat abi nasılsın? Elhamdülillah. Hacı Adem iyisin inşallah. Programcığım iyisin inşallah. Ömer'im iyisin değil mi? Abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyi misin? Tamam. Ömer kardeş iyisin inşallah. Mehmet Akif nasılsın, iyi misin? Kardeş sen nasılsın? Abi iyisin inşallah. Oh elhamdülillah. Ahmet'im ne var mı? Elhamdülillah. Abi sen de iyisin inşallah. Allah iyiliğinizi artırsın. Mustafa abi ne var mı? Kardeş iyisin inşallah. Elhamdülillah. Bilal abi ne var? Elhamdülillah. Abi hoş geldin. Elhamdülillah. Sabah namazı beraberiz. Öğle namazı beraberiz.
Allah razı olsun.
Allah'tan başka ne isteriz daha ya? Değil mi?
Allah razı olsun, sağ ol.
Amin. Allah razı olsun. Mehmet'im nasılsın, iyi misin? Mehmet. Normal Adem sana miras mı bıraktı ben konuşurken Kur'an okumayı? Ben konuştum mu Kur'an'ı bırakacağım. <laughs> Değil mi? İki iş ayrı yapma. Az sonra oku Kur'an'ı. Mehmet Ali abi nasılsın, iyi misin?
Hocam sen de nallar da vuruyor, bunlar da vuruyor.
Vururum. E, tabii canım.
Böyle olması lazım.
Kardeş sen nasılsın? Allah elimizi artırsın inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen hafta İnnemâ muhakkak ki cezâullezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu ve yes'avne fil ardı fesâda.
Yeryüzünde fesat çıkartanlar, Allah'la savaşanlar, peygamberle savaşanlar. Bunların diyor mutlaka cezaları vardır. Cezaüllezine ne onlar? Ey yukattelu, öldürülmeleri, ev yusallebu, asılmaları, ev tukatta'a eydiyehum ve erculehum min hilafin, ellerinin ayaklarının çaprazlama kesilmesi, ev yunfev minel ardı, ya da sürülmeleri, bulundukları memleketten uzaklaştırılmaları. Zâlike lehum khizyun fid dünya ve lehum fil ahireti azabun azim. Onların bu ellerinin kesilmesi, ayaklarının çaprazlama kesilmesi, idam edilmeleri ya da recmedip taşlanmaları, zina eden bekarların sopayla cezalandırılması ya da içki içenin cezalandırılması, bütün bunların hepsi ancak dünya azabıdır diyor. Dünya azabıdır. Ahiretteki azap daha başka. O azap diyor çekilmeyecek çok büyük bir azap. Allah muhafaza eylesin. Ya hocam hem dünyada ceza çekecek hem ahirette ceza çekecek. Böyle bir anormallik yok mu? Hiçbir anormallik yok. Çünkü tevbe etmemiş, pişman olmamış, kendi isteğiyle gelmemiş, yakalanmış. Ondan dolayı hem dünya hem ahiret cezası. Ancak dedi ki eğer itiraf etse, ya şu hırsızlığı ben yaptım, şeytana uydum dese, teslim olsa, eli yine iki oyunda, iki koyundan daha fazla çalmışsa, sonra insanlar zekatlarını verdiği halde çalmışsa, yani sebepler oluşmadığı halde çalmışsa, o adamın eli yine kesilir. Hüküm bu. Ancak ahirette bundan dolayı hiçbir hesaba çekilmez. Dünyada defteri dürülür onun. Ama öbürünün defteri dünyada dürülmüyor. Hem dünya hem ahiret kalıyor, Allah muhafaza. Yani tevbenin şeyi bu zaten. Pişman olduğunu ifade et. Pişman olunca hepsinden kurtulacağını zannetme. Kul haklarıyla, başkalarıyla olan hukuklarda mutlaka bir ödeme söz konusu. Ömer'in parasını ödememişim, tevbe ediyorum Allah'a. La Ömer'in parası gelmez ki benim tevbe etmemle. Gelir mi Ömer? Hocam bana ne? Tevbe etmiş. Beni ne ilgilendirir? Benim paramı getirsin. Benim param getir. İşte Rabbi Zülcelal bu cezaları niye uyguluyordu? Beni korumak için. Mehmet Akif seni korumak için. Yani bir hırsız senin fabrikana girip de hırsızlık yaptığı takdirde yakalandı mı eli kesilecek. Bir başkası ulan ben de çalsaydım diyen, aman abi dur ya, geçen gün gördünüz mü herifin Michael'ın eli nasıl küt diye kestiler. Vallahi elsiz ayaksız ne yapacağız ya, vazgeçsin diye. Ya da namuslu bir kadına zina eden erkek recm edilecek ki İftira eden cezalandırılacak ki ya da haksız yere cana kıyan bir kimse canını ödeyecek ki bir kimse daha çıkıp da haksız yere adam öldürmeye kalkmayacak. Trafikte vay önüme geçtiydin, arkama geçtiydin, filan ettiydin deyip de eline geçen silahı eline almayacak Mehmet Ali abi. Onun bir cezası olacak, onun bir yaptırımı olacak. İşte Rabb-i Zülcelal bütün cezaları diğer insanları korumak için. Bir de dedik ki her sistem kendisini mutlaka korur. Peki kardeş sen dükkanı korumaz mısın? Cumhurbaşkanı ülkeyi korumaz mı? A B D Başkanı geçen gün İsrail savunucusunu uzaktan vurdular. Ne dedi? İdam edilecek. Hani lan kanun, kural, mahkeme, anayasa, zart ne oldu? Yok abi. İdam edecek. Bitti. Değil mi? Niye? O da kendi sistemi var. İsrail'li bir sistem var. O İsrail'li sistemini koruyacak mutlaka. Ona kölelik yapıyor ya da köle olarak kullanmıyor. Her neyse ona koruma sağlayacak. O koruma da böyle olacak. Ona dokunanı yakacak ya da ona dokunan benim videoya bir hafta engel koyacak. Sen nasıl İsrail'e laf edersin diye. Ya işler güçleri yok da bizim yalandan videolara falan takip ediyorlar herhalde ya. Yapay zekayla mı ayırıyorlar, ne yapıyorlarsa ceza veriyorlar. Korumak için. Bugünkü ayet-i kerimemiz. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Osman, Recep, Allah size söylüyor. İman edenler diyor siz. Ya da ben, ya da sen. İman ettim diyen, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes. Murat da var tabi bunun içinde. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes bu ayetin muhatabı. Rabbi Zülcelal bunu söyleyince biz diyeceğiz ki buyur ya Rabbi. Herhalde Allah'ın sen bir şey söyleyeceksin. Evet, ittakullah. Allah'tan kork. Allah'tan kork. Nasıl Allah'tan korkacağız Hamza abi? Allah'tan bak. Şunu yaparsan Allah taş yapar. Değil mi? Şunu yaparsan Allah çarpar. Ulan Allah var ya böyle çarpan, taş yapan filan eden böyle bir Allah modeli. Kadın gelmiş bana diyor ki hocam diyor çocuğu bir korkut diyor. Çocuğu ben korkutacağım sizi. Ondan sonra da ya bu insanlar dinden niye soğudu? Sen kendin korkut dedim ya. Niye ben korkutuyorum? Sen korkut da ben kurtarayım, çocuk beni sevsin, seni seveceği. Değil mi? Ya bacım dur niye vuruyorsun çocuğa filan diyeyim. Çocuk da ana hoca beni kurtardı desin. Ya Bekir kardeş, e, hakikaten hocaları korkunç göstermemek lazım. Ünye'de hanımı bir nişana bıraktım, oyalanmam lazım. Şöyle parkın ortasında bir cami var. O camiye gideyim dedim, camide vakit geçireyim. Orada beş altı çocuk küçük de sigara içiyorlar. Beni görünce piu kaçtılar. Lan ne kaçıyorsunuz dedim. Sen şimdi bizi döven dediler.
Niye oğlum dedim, hoca değil misin dediler. Yo ben papazım dedim. Ha o zaman dediler. Geldiler yanıma ya. Vallahi hoca deyince kaçıyorlar, papazım deyince geliyorlar. Oğlum sizin hocadan derdiniz ne? Ya hocalar bizi burada dövüyor, sövüyor, kovuyor dedi. Ondan dolayı hoca gördük mü kaçıyoruz dedi. Ya ne kadar acayip bir şey. Halbuki ne diyordu sarhoş? Ya diyordu ben çamura düşsem elini uzatıp da beni çıkartmaz mısın? E çıkartırım. İmanım çamura düşmüş benim diyordu ya. Sarhoş olmuşsun ben. Uzatsana elini. Uzat da beni kurtar. Çocukları kurtarmak lazım. El uzatmak lazım ya. Dövmek, sövmek ne? Ha Allah da işte öyle döven, söven, çarpan, taş yapan değil. Allah sevendir, razı olandır, cennete koyandır, onun için uğraşandır. Ama sen bütün bunların hepsini inadına, inadına, inadına reddedersen o zaman da cezayı hak eden canım. Allah Allah. Çobanın dinine sürtünen şey köpek gibi sürtünüp durma dine ya. Şimdi Rabbi Zülcelal ittakullah. Arkadaşlar Arapçada korkmak havftur. Havf. Yani köpekten korkarım. Havf. Gece karanlıkta korkarım. Havf. Mezarlığa giremem, korkarım. Bütün bunlar hepsi korkmaktır. Bu korkmak insanı alçaltır. Bu korkular insanı alçaltır. Bu insanı hafifleştirir. Ya kocaman da varsın. Ahmet mezardan mı korkuyorsun? Ayıp ya. Ulan ölüler ne yapacak? Diriden kork. Bak seni aşağı indirdi değil mi? Ama ittakullah, Allah'tan korkmak, takva sahibi olmak insanı düşürmez, insanı bizatihi yükseltir, insanı yukarıya doğru çevirir. Yukarıya doğru çıkartır. Onun için biz Rabbi Zülcelal talimatıyla takva sahibi olacağız. İttakullah, Allah'tan sakınacağız. Allah'tan korkmak şuna benzer. Bunu ara ara söylüyorum. Hanımdan çok korkarım. E, korkarım ya. Hanım da benden korkar. Hanım da benden korkar. Niye? Döveceğimden mi? Yo, o devir çoktan geçti. elli geçtikten sonra ipler onların eline geçiyor değil mi? Ömer. Dövme devri bitti, sövme devri bitti. Ya neden korkar hanım benden? Ya zaten akşam saat onda on birde geliyor. Bir de savat surat gelip de bizim rızkımızı haram bulaştırıp gelip de bizim dünyamızda, ahiretimizde rezil etmesin diye korkar benden. Aman be, haram bulaştırma. Hele bir de biz böyle vakıf dernekle uğraşıyorsa aman bak vakfın derneğin şunun bunun parasını ayrı tutar. Sakın karıştırıp da bize vakfın, caminin, oranın buranın parasından yedirtme. Korkuyor.
Ben korkuyorum ondan. Niye? Eğer Muzaffer yemeği karıştırırken, tuz atarken Bismillah diye atarsa, seve seve atarsa o yemekte anne lezzeti olur. O yemek şifa olur. Ama Allah'ın belası şimdi yine gelecek, zehir zıkkım yesici, gebere kal da ben de kurtulayım, maaşını bir yiyeyim diye böyle çevirirse o yemek bana hastalık getirir, bana dert getirir. Onun için korkarım ben. Aman hanım besmeleli yemek yapsın. Akşam eve geldiğim zaman zile bastım mı hoş geldin desin de o kadar ya. Başka ne yapabilir bana? Anamdan korkarım. Anamdan korkarım. seksen yaşında kadın ya. Dırnak kadar bir şey kalmış. Niye korkarım? Ya beddua ediverir diye korkarım. Cömert. Beddua ediverir diye korkarım. Ya hakkını helal etmez diye korkarım. İşte Allah'tan da böyle korkacaksınız. Annenden korktuğun gibi, babandan korktuğun gibi, eşinden korktuğun gibi. Acaba benden razı olmaz mı? Benden memnun olmaz mı? Beni cennetine koymaz mı? Kıyamet gününde yüzüne bakmayacak. Kıyamet günü Allah yüzüne bakmayacak, konuşmayacak, temize çıkartmayacak. Ne olacak? Cehenneme zümera olacak. İşte bundan diyor korkun. İttekullah. Allah'tan korkarsak o zaman seviyemiz yükselir. Anamızdan korkarsak seviyemiz yükselir. Hanımdan korkarsak, kocasından kadın korkarsa seviye yükselir. Evde değer artar, karşılıklı saygı, hürmet artar. Karşılıklı saygı ve hürmet artar. Padişah, devletin sınırları çok genişlemiş, böyle en uzak bir beldeye vali ataması lazım. Ya öyle bir vali atayım ki, yani ben höt deyince on metre kaçan bir vali olsun. Ki zulmedemesin. Hakikaten öyle bir vali atamış, on metre öteye kaçan bir vali. Uzak bir belde. Adam oraya bir gitmiş, oho, va şeyin, padişahın benden haber oluncaya kadar, benim zulümler ona ulaşıncaya kadar benim ömrüm de biter, padişahın tahtı da gider demiş. Vermiş zulmü, vermiş zulmü. Gencin bir tanesi, ağalar, abiler, paşalar, böyle olur mu ya derebeyi gibi? Bizim sultanımız adaletli bir insan. Böyle bir adam bizim sultanımıza yakışmıyor. Ben gideceğim. Oğlum, yani bir yıl yol gitmen lazım sen oraya varman için. Vallahi bir yıl, on yıl neyse gideceğim ama padişaha buradaki olayları anlatacağım. Hakikaten delikanlı o bin bir zahmetle zor bir şekilde varmış padişaha. Anlatmış derdini. Padişah hayret edermiş. Allah Allah, o mu yapıyor bunu? Evet sultanım. Şunu da mı yaptı? Evet sultanım. Vay hain vay. Halbuki ben oraya elim ulaşmaz diye benden en çok korkanını gönderdiydim ya. O da mı yaptı? Vallahi sultanım senden korkanı değil de Allah'tan korkanı gönderseydin böyle yapmazdı bize.
Allah'tan korkanı gönderecektin bize. Allah'tan korkan değil de senden korkanı gönderirsen senin görmediğin yerde her haltı yer. İşte insanların kalbine bu Allah korkusunu ya da bu Allah sevgisini ya da bu Allah'tan sakınma duygusunu yerleştireceksin ki sen yokken de o doğru çalışacak. Yani sen kamerayla adamı kontrol eder durursan yarın kamera kapandığı gün zart yer en pislik şeyi yapar mı? Yapar. Ömer abi değil mi? Kamera yokken de o adama dürüst çalışması gerektiğini öğretecek. Çocuğuna kamera yokken de dürüst olması gerektiğini öğretecek. Çünkü diyecek ki kuzum bu kamera kapansa ben olmasam bile omzundaki kameralar çalışmaya devam ediyor. Onlar çekiyor seni. Sen ne yaparsan yap. Eğer omzunda kamera olduğunu çocuğa, çalışana, amire, idareciye inandırdın mı artık ondan korkma. Ne diyordu? Sultanım senden korkan değil de Allah'tan korkanı başımıza koysaydın bunlar bizim başımıza gelmezdi. Evet, ileri, ne diyor? Ya eyyühellezine amenüttakullah. Ey iman edenler, takva sahibi olun. Takvayı Hazreti Ömer Efendimiz şöyle tarif ediyor. Diyor ki dikenli bir yolda giderken insanın paçalarına dikkat etmesi, paçalarını toplaması, aman diken paçama batmasın demesi. Bizim takva anlayışımız ne? Biz de cennete doğru gidiyor muyuz? Evet. Bu yol güzergahında dikenler var. Paçamıza batacak. Mayınlar var. Patlayıp bizi havaya uçuracak. İşte o mayınlardan sakınmak lazım. O mayınlardan kaçınmak lazım. O mayınlara dokunmadan hayatımız devam ederse, patlatmadan cennete varırsak işte o zaman Rabbim bize müttaki der. Takva sahibi bir kul der. Ve bizden de hep bunu ister. Aman ha müttaki olun, aman takva sahibi olun, aman ha benden sakının, ona göre korunun. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Ve betegû ileyhil vesilete. Ve bana ulaşmak için vesileler arayın. Şimdi vesile nedir? Bir, Mekkeli putperestler puta tapıyorlar. Puta taparken de diyorlardı ki biz bu putlara bizi Allah'a ulaştırsın diye tapıyoruz. Allah'ı biliyoruz. Ama biz o Allah'a varamayız ki. Biz o Allah'a erişemeyiz. O Allah'a erişmek için vasıta lazım. Bugün şunu biliyoruz değil mi? Bizim Allah'a ulaşmak için hiçbir vasıta ihtiyacımız yok. Allahu Ekber dedik mi Rabbimizle karşı karşıyayız. Elimize Kur'an-ı Kerim aldık mı Rabbimizle karşı karşıyayız. Elimizi açıp da dua etmeye başladık mı Rabbimiz hemen diyor siz dua edeceksiniz ben icabet edeceğim diyor. Doğru mu?
Evet. Rabbim diyor ki siz elinizi açtınız mı ben size hemen icabet edeceğim. O zaman bizim için Rabbi Zülcelal'in vesile arayın demesi o putperestlerin aracı bulması gibi değil. Ya bizim vesilemiz bizi Allah'a yaklaştıracak amellerdir. Bizi Allah'a ne yaklaştıracak? Ameller. Bunu alimlerimiz üç çeşit demişler. Bir, Araf suresinin yüz sekseninci ayet-i kerimesinde neyle vesile arayıp Allah'a ulaşacağız? اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا, ey Rabbimiz innena âmennâ, biz sana imandık, iman ettik, inandık, biz vazifemizi yaptık. Sen ne yap? فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا, sen de bizim günahımızı affet. Bak vesile, imanı affetmeye vesile kılıyoruz. İman ettik, bizden iman, senden tevbeyi kabul Allah. Benden iman, senden tevbeyi kabul. Benden dua, senden icabet. Bunu diyor vesile yapın Allah'a. Allah'a bu şekilde ulaşın. Allah'ım ben bana düşeni yaptım, sen de sana düşeni yap deyin, böyle isteyin. İki, peygamberlerin ve velilerin ellerinden yardım isteyin. Onu vesile yapın. Bakın veliye tapın değil, peygambere tapın değil. Nasıl? Rabbi Zülcelal buyuruyor yine bize Kur'an-ı Kerim'de. وَلَوْ اَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar nefislerine zulmettikleri zaman. Ne demek nefislerine zulmetmek? Günah işlemek değil mi? Yani içki içen bir adam şu bedene zulmetti. Kumar oynayan, piyangoya elini uzatan bir adam bu bedene zulmetti. Teknisyen Ali, zinaya giden bir adam ne yapmış olur? Zulmetmiş olur. Değil mi? Başkasının malına el uzatan bir adam kendisine zulmetmiş olur. İşte Rabb-i Zülcelal diyor ki bu şekilde nefislerine zulmettikleri zaman ca'uke, sana gelip festağfirullah, Allah'tan bağışlanma dileselerdi. Sana gelselerdi Allah'tan bağışlanma dileselerdi. Vestağfere lehum, o da kendileri için istiğfar etseydi peygamber, levecedullah, göreceklerdi ki tevvâber rahima, Allah tevbeleri kabul eder. Yani siz günah işlediğiniz zaman peygambere varın, deyin ki ne olur ya Resulallah, bizim için Allah'tan bir bağışlanma dile, bizim için bir mağfirette bulun, Rabbim de bizi bağışlasın. Bak vesile kim? Peygamber. Yine başka bir ayet-i kerime, Yakup Aleyhisselam'la alakalı. Yusuf Aleyhisselam gömleğini veriyor.
Kardeşlerim, şu gömleği götürün, babamın yüzüne sürün, biiznillah gözleri açılacak. Gömlek daha çıkar çıkmaz Mısır'dan Yakup Aleyhisselam diyor ki, ya şimdi bir şey diyeceğim de iyice bunadı diyeceksiniz. Ne diyeceğim? Bana Yusuf'un kokusu gelmeye başladı. Yusuf'un kokusu, gözler görmüyor, yıllar geçmiş. Bana diyor Yusuf'un kokusu gelmeye başladı. Gömlek geliyor, yüzüne sürülüyor, gözler açılıyor. Ondan sonra diğer on oğlu diyorlar ki kalu ya ebana, ey babamız, istağfir lena, bizim için tevbe ediver. Zünubena, günahlarımızdan dolayı inna kunna khâtin, çünkü biz gerçekten büyük günahlar işledik. Biz Yusuf'u kuyuya atarak büyük günah işledik. Ne olur baba bizim için bir tevbe et. Demiyor ki hadi lan oradan gidin tevbenizi kendiniz yapın. Her halt yerken kendiniz yiyorsunuz. Tevbeye geldiniz mi bana tevbe ettiriyorsunuz. Hadi oradan. Demiyor. Demiyor. Ya da münafıklarla alakalı bir münafık grup var. Bir de iyi insanlar var. O iyi insanlar geliyorlar. O münafıklar diyorlar ki ya kardeş bak iyisin, hoşsun, uymuşsun bu namussuzlara, münafıklığa bulaşmışsın. Şöyle yapalım ya. Gel peygambere gidelim beraber. Diyelim ki ya Resulallah bu bir yanlış yapmış. Sen bunun için bir istiğfar ediver diyelim. Arkadaşlar bakın, münafıklar için yine peygamberimize gelip peygamberimizi bir vesile olarak, affedilme vesilesi olarak arada kullanıyorlar. Ve Rabb-i Zülcelal buna müsaade ediyor. İşte bu bir vesiledir. Ya da üçüncü bir vesile var. O da insanın yapmış olduğu güzel amelleri vasıta olarak kullanması. İlk başta söyledik ya, Allah'ım iman ettim, bağışla. Başka üç tane adam delikanlı mağaraya girmişler. Mağaraya girmişler. Mağaranın içinde yerken içerken bir heyelan gelir, mağaranın kapısı kapanır. Uğraşırlar, didinirler, ne yapsalar olmaz. Derler ki tek bir çaremiz kaldı. Allah'tan başka bizi buradan kurtaracak hiçbir güç kuvvet yok. Ne yapalım o zaman? Herkes yaptığı en güzel şeyi anlatsın. Allah'ım yaptığım bu işi sevdiysen ne olur bu taşı çek. Birincisi, Allah'ım ben annemi babamı çok severdim, hürmet ederdim. Sen hürmet et dediğin için. Onlar yemeden çocuklara yedirtmezdim. Bir gün sütü sağdım geldim, bir baktım anacığım uyumuş. Çocuklar vızıldanıyor. Vermedim çocuklara. Annemin başında bekledim. Ne zaman o uyandı, sütü içti, çocuklara öyle verdim. Eğer diyor sen benim bu tavrımı, bu davranışımı sevdiysen Mehmet abi bu kayayı aç Allah. Açıyor biraz. Ama çıkmıyor. İkinci kişi, Ya Rabbi benim bir amcamın kızı vardı. Ona ben çocuklukta aşık oldum. Neler teklif ettiysem hep beni reddetti.
Ne zaman ki amcam öldü, o naçar kaldı, kardeşleri açlıkla karşı karşıya kaldı, bana geldi. Dedi ki amcamın oğlu, biz açlıktan öleceğiz, bize biraz yardım et. Onun diyor o acziyetini kullandım. Dedim ki ben seni istiyordum. Eğer kendini bana teslim edersen ben sana istediğin kadar para yardımı yaparım. Kadın diyor, o kız aciz kaldı. Yapacak bir şey yok. Tamam dedi diyor ya. Ver şu erzakları, götüreyim çocukları doyurayım. Ondan sonra gelip sana teslim edeceğim kendimi. Geldi diyor. Geldi. Tamam dedi diyor. Sana kendimi teslim edeceğim. Soyunmaya başladım. Keyiflendim diyor. Yıllarca hayali kurduğum bir andı. Oturduğu yerde dedi ki Allah'tan kork. Tertemiz bir kızı kirlendirme. O anda diyor Allah'ım kalbime bir şey oldu. Ben diyor senden korktum. Vallahi korktum. Dedim ki tamam ya kalk kalk. Kalk, kalk zina falan yapmayacağım ben. Hadi git işine. Dedim gönderdim. O anda diyor beni o yıllarca beklediğim andan uzaklaştıran senden korkmam Allah'ım. Kabul ettiysen kayayı biraz aç. Biraz açılır. Üçüncü kişi, bugün ticaretle alakalı hutbe okuyacağım. Ticaretle alakalı. Allah'ım diyor ben adam çalıştırırdım. Birisi geldi. Mustafa abi sen neredesin? Koku sürmüyor bize ya. Bitti mi? Gelir inşallah. Şimdi ben diyor adam çalıştırırdım. Bir gün diyor baktım oğlum şurada Mehmet diye bir çocuk çalışıyordu. dört beş günlük yevmiyesi oldu. Niye almıyor o çocuk? Abi o kayboldu. Allah Allah. Nereye gitti arayın bakayım. Yok. iki üç gün bekledik. on on beş gün bekledik. Gelsin de yevmiyesini verelim, yok. Oğlum üç dört yevmiye ne yapar? Baba bir kuzu yapar. E kuzu alın şuraya bağlayın oğlum ya. Allah çocuğun parası değer kaybetmesin. Kuzuyu bağladık diyor. Gelmedi. Koyun oldu. Yavruladı. Filan etti. Filan oldu. iki, dört, altı, sekiz, on beş, yirmi beş, elli, yüz. Adamın dört yevmiyesi olmuş bir sürü. Yıllar geçti diyor. Birisi geldi. Abi beni tanıdın mı? Yok tanımadım. Ya abi ben sen de bir dört günlük yevmiye alacağım var. Ama unutmuşumdur. Ben yine de yolum bu tarafa düştü. Bir hatırlatayım dedim. Verirsen ver, vermezsen canın sağ olsun. Zaten yıllar geçti. Unuttum gittim. Oğlum sen Mehmet misin lan? He Mehmet'im abi. Çocuklar gelin bakın buraya. Filan sürü var ya. He. Onu mu getirin? Abi dalga geçme. Benim senden alacağım dört yevmiye, sen bana sürü diyorsun. Delikanlı o gün sen dört yevmiye bir kuzu aldık ve bugün o kuzu bir sürü oldu. Al götür bunu. Ya Rabbi diyor aldı götürdü sürüyü. Hiç de teşekkür bile etmedi sevincinde.
Eğer diyor bunu kabul ettiysen ne olur Allah'ım bu kapıyı aç, biz geçip gidelim. Ve diyor kapı açıldı, çıktılar. Yani neyi vesile yaptılar? Yaptıkları güzel amelleri Allah'a vesile kıldılar mı? Evet, vesile kıldılar. Rabbim de onların önünü açtı. Rabbi Zülcelal devam ediyor. Vesileler. Şimdi ihale almak için aracı arıyoruz değil mi? İhale almak için ya da ihracat yapmak için aracılar ya da başka birisine mal satmak için, ya Ahmet sen şunlar samimisin. Var da bir söyle oğlum ya, Allah Allah. Şundan alacağını bizden alsın ya. Vesile arıyorsun ya. Allah da diyor ki o ticaret yapmak için nasıl vesile arıyorsan bana gelmek için de vesileler ara. Aran, didin, çalış, gayret et. Onlardan bir tanesi size söyleyeyim diyor. Vecahidu, cihad edin. Allah yolunda mücadele ederseniz bana en kolay o zaman ulaşırsınız diyor. Cihad ederek bana ulaşırsınız. Cihad neydi? Allah'la kul arasındaki engelleri kaldırma. Yani boşanacak, anlaşamayan, kavgalı, dövüşlü karı kocanın arasına girip arayı bulmak bir cihattır. Düzgün bir ticaret yapmak örnek anlamda iyi bir cihattır. İşinde kaytaran, gevşeklik yapan bir adama oğlum çoluk çocuğuna helal rızık götür demek bir cihattır. Ama savaş meydanında kılıç sallamak da yine bir cihattır. Hayatımızın her anı cihatla iç içe. Rabbim bizleri mücadeleyi bırakmayanlardan eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfirüke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.